Gelebilir miyim?
Tabii gel. Ne haber?
İyi sayılmaz.
Hayırdır?
Ben işten ayrılmak istiyorum.
Aa neden?
Size yeterince faydalı olmadığımı düşünüyorum.
<laughs> Olur mu canım öyle şey? Can da ben de gayet memnun senin çalışmalarından.
Ama ben burada mutlu değilim. Buradaki varlığım Cemre'yi de huzursuz ediyor. Daha fazla gerginliğe sebep olmak istemiyorum.
Can ne diyor bu işe?
Can Bey çıkmış. O yüzden size geldim.
Ya Cemre senin varlığından neden huzursuz olsun ki? Bence yanılıyorsun.
Her neyse. Ben istifa ediyorum. Daha huzurlu olacağım. Ne olursa olsun burada Kuzey'le de karşılaşıyorum. Durumu daha fazla zorlamak istemiyorum.
İstifanı kabul etmiyorum. Bu duruma el koyuyorum hatta. Çünkü seninle ilgili yeni planlarımız var. Önümüzdeki günlerde daha fazla sorumluluk alacaksın. Bence çok yanlış zaman.
Ama
Cemre ile ilgili gerginliğine gelince. Onu da bu gece çözeceğiz. Bu gece evimde bir parti veriyorum. Sen de orada olacaksın. Can da geliyor.
gelmem için bir sebep daha. Can Bey'le de bu aralar aram kötü.
Aa. Her neyse canım. İtiraz istemiyorum. İstifanı da kabul etmiyorum. Akşam 8.30'da görüşürüz.
Barış Bey.
Aa, tamam. Konu kapandı. Cemre de seni gördüğüne çok sevinecek.
İstemiyorum onu ya, istemiyorum. Zeynep bu kapıdan içeri adımını atmayacak. Ya Melda Yalgın'ın olduğu bir davette onun ne işi var? Niye çağırıyorsun?
Evliliğimizde benim kurallarımın geçerli olduğunu unutuyorsun bazen. Kuralları ben koyuyorum. Uyup uymamak sana kalmış.
Bilerek yapıyorsun değil mi? Son kalan günlerimde zorlaştırmak için yapıyorsun.
Günlerini sayan biri için zor tabii. Ama öyle ya da böyle günler geçiyor. Unutma, bu gecenin sonunda bir gün daha bitmiş olacak. Sabır Cemre, sabır.
Sizi geldiğiniz ilk günden yalnız bırakacağız, kusura bakmayın.
Ay aşk olsun vallahi aramızda bunun lafı mı olur Ebru Hanımcığım yani ne olacak ki?
Siz de gelin diyeceğim ama...
Hayır hayır istemiyorum. Ya gerçekten Banu'nun yaşadığı o korkunç sahneyi ya hatırlamak bile istemiyorum inanın. Evladım çırpına çırpına düşürdü bebeğini. Yani gözlerimin önünden gitmiyor inanın. Sizi gelinize karşı doldurmak istemiyorum ama ya o Cemre'yi her gördüğüm yerde yemin ederim bir kaşık suda boğasım geliyor. Ya bu öfkem var ya hiç geçmeyecek hiç.
Bunları unutmak hepimize iyi gelecek.
Ziya Bey'le konuştum. Banu iyiymiş, bugünü sakin geçirmiş.
Ah, içim çok rahatladı. Harika.
Çok şükür, çok şükür vallahi. Bak söylüyorum size, Banu gerçekten iyileşip gelecek yavrum. Öyle elektrik melektriğe de hiç gerek kalmayacak inşallah.
Çıkalım mı?
Çıkalım. İyi akşamlar.
Sağ olun size de.
Hadi. Görüşürüz.
Görüşürüz. Sakın sinirlerini bozma yavrum. Hadi güle güle.
Bu seneki golf turnuvamıza katılması için Melda Hanım'ı ikna etmeye çalışıyorum.
Zeynep'e hiç tahammülün yok değil mi?
Çok mu belli oluyor?
Seni benden iyi başka kimse tanıyamaz. Cemre, bu gömlek işini ne yaptın?
Senin saçmalıklarınla uğraşacak vaktim yok.
Ya bak benim o gömleği bulmam şart ne olur.
Ya manyak mısın? Nesin? Taktın gömleği.
Barış'ın o kazada parmağı olduğunu ancak bu şekilde ortaya çıkarabilirim. Ya Burak'ın arabasını bozarken bulaşmış. Bu yağ lekesi koluna. Onu mutlaka bulmamız gerekiyor.
Ya sen delirdin mi? Nasıl bulacaksın o gömleği? Öyle bir şey yapmış olsa bile tutar mı yani? Atmıştır gitmiştir. Yukarıda 40 tane aynı gömlekten var. Nasıl bulacaksın? Hadi Güney çekil, sinirimi bozma benim.
Hisseler satışa çıktıktan sonra asıl sorumluluklarımız başlıyor. Ortaklığın keyfini de ondan sonra çıkaracağız.
Burak Çatalcalı da öyle düşünüyor.
O konuya birazdan geleceğim aslında. Bir herkes toplansın. Size küçük bir sürprizim var.
Banu ne zaman dönecek aramıza?
Seyahatten dönünce.
Hastanede olduğunu biliyorum.
Ya, ciddi bir şey yok. Yakında aramıza döner.
Herkes toplanabilir mi? Hayatım, Zeynep, Güney.
Ay Allah. Ya.
Can.
Ellerimi yıkayıp hemen geliyorum.
Size küçük bir sürprizim var. Buyurun lütfen.
Aa evet işte bu.
Bu gece Banu konusunu açmıyoruz.
Özür dilerim. Bu kadar önemli olduğunu bilmiyordum.